Gökyüzünün en büyük sırrı bir dağın yamaçlarında saklı olabilir mi? Dünya çözülmeyi bekleyen sayısız gizemle dolu. Kimi bir ormanın derinliklerinde, kimi bir piramidin en kuytu odasında saklanır. Ama belki de en çarpıcı olanları, gökyüzünün en büyük sırlarının, dünyanın en beklenmedik köşelerine düşmüş olanlarıdır. İşte bu hikaye, tam da böyle bir yerde, Batı Afrika'da, Mali'nin uçsuz bucaksız savanalarının ortasında yükselen devasa bir kayalık yarığın, Bandiagara'nın yamaçlarında geçiyor. Burası, Dogon halkının yurdu. Yüzyıllardır bu sarp ve izole coğrafyada yaşayan Dogonlar, inanılmaz bir kültürel zenginlik inşa etmişlerdir. Kendilerine özgü mimarileri, dünyaca ünlü maskları ve her biri evrenin işleyişine dair derin bir sembolizmle bezenmiş, karmaşık bir kozmolojileri var. Taş işçiliği ve tarımla şekillenen bu görünürde sade yaşamın, evrenin sırlarına dair inanılmaz bilgilerle beslendiğini düşünenler çok. Size, bu topraklarda yaşayan bir kabilenin, modern astronominin dev teleskoplarla, karmaşık matematik hesaplarıyla ancak on dokuzuncu yüzyılda keşfettiği bir gizemi, yüzlerce, hatta binlerce yıldır bildiği iddia edilseydi, ne derdiniz? Gökyüzünün en parlak yıldızı Sirius'un, görünmez bir ikizi olduğunu söyleseler ve bu ikizin şaşırtıcı özelliklerini en ince ayrıntısına kadar mitolojilerine işlemiş olsalardı. İşte bugün, beni en çok büyüleyen ve sonunda gerçeği arayışa iten bu hikayeyi, Dogonlar ve Sirius'un gizemini sizlerle birlikte adım adım çözümleyeceğiz. Bu bir uzaylılar geldi hikayesi değil. Bu, bir acaba sorusunun peşinden giden, olgulara dayalı bir öğrenme yolculuğu. Yolculuğumuza, bu inanılmaz iddianın nasıl ortaya çıktığını keşfederek başlayacağız. Hazır mısınız? Bir antropoloğun not defterindeki şok, Nommo'nun Sirius'u. bin dokuz yüz otuzlar. Fransız antropolog Marcel Griol, Batı Afrika'ya bir dizi bilimsel sefer düzenler. Amacı, Dogon kültürünü kayıt altına almaktır. Başlangıç, diğer saha çalışmaları gibidir. Gündelik yaşam, tarım teknikleri, sosyal yapı. Ta ki, Griol'ün karşısına Ogotemmeli çıkana kadar. Ogotemmeli, yaşlı, bilge ve bir kazada görme yetisini kaybetmiş bir Dogon rahibi. Dogon geleneğinde bu tür fiziksel engeller, bazen kişinin içgörüsünün ve bilgeliğinin bir işareti olarak kabul edilir. Ve Ogotemmeli, bu inancı fazlasıyla haklı çıkaracaktır. Griol, bu yaşlı bilgeyle günler, haftalar boyunca uzun sohbetler yapar. Ve bu sohbetler, sıradan bir kültürel kayıt işleminden, tarihin en şaşırtıcı antropolojik keşiflerinden birine dönüşür. Ogotemmeli, Griol'ü adeta Dogon kozmolojisinin en derin, en ezoterik, yani sadece seçilmiş inisiyelere anlatılan sırlarına inisiye eder. İşte bu sırların merkezinde Nommo'lar vardı. Geleneksel Dogon inancında Nommo'lar, evrenin yaratılışındaki temel figürlerden biri, bir tür kültür kahramanıdır. Suların efendileri olarak anılırlar. Yarı insan, yarı yılan veya amfibi formundadırlar. Onlar, dünyaya düzeni, tarımı, sosyal yapıyı, kısacası medeniyetin temel taşlarını getiren, yaratıcı tanrısal varlıklardır.
Bu noktaya kadar her şey, dünyanın dört bir yanındaki benzer mitolojik anlatılarla uyumludur. Ama sonra, Ogotemmeli konuşmaya devam eder ve işte o an, her şey değişir. Yaşlı bilge, bu mitolojik hikayeye inanılmaz bir teknik detay ekledi. Ona göre Nommolar, sadece mitolojik varlıklar değillerdi. Onlar, Sirius yıldız sisteminden gelmişlerdi. Ve bu, sadece bir başlangıçtı. Ogotemmeli'nin anlattıkları, Griaul'ün ve beraberindeki antropolog Germaine Dieterlen'e inanılmaz gelecekti. Potolo, Dogonlar, Sirius A'nın yanındaki görünmez yoldaşa Potolo adını vermişlerdi. Po, Sirius A'yı, Tolo ise yıldızı temsil ediyordu. Potolo, yani en küçük tohum. Çünkü bu yıldız, çok küçük ama aynı zamanda inanılmaz derecede ağır ve yoğundu. Tüm maddelerin en ağırı olan Sagala'dan yapılmıştı. Bu tanım, modern astronominin beyaz cüce tanımıyla birebir örtüşüyordu. elli yıllık kusursuz yörünge, daha da çarpıcı olanı, Ogotemmeli'nin Potolo'nun Sirius A'nın etrafında, tam olarak elli yılda bir eliptik bir yörüngede döndüğünü söylemesiydi. Modern astronominin hesaplamaları da bu yörünge periyodunu yaklaşık elli nokta bir yıl olarak belirlemişti. Üçüncü bir yıldız, Emmeya, Dogonlar, sistemde Emmeya adını verdikleri, Sirius B'den daha büyük ama daha hafif bir üçüncü yıldızdan daha bahsediyorlardı. Griol not defterine bu bilgileri kaydettiğinde ne düşünmüştü? Bir Dogon bilgesi, teleskobu olmayan, yazılı bir geleneği bulunmayan bir kültürde, Batı'nın ancak onlarca yıl önce keşfettiği bu teknik detayları nereden biliyordu? Bu kayıtlar yayınlandığında, özellikle bin dokuz yüz yetmişlerde Robert Temple'ın Sirius Gizemi isimli çok satan kitabıyla birlikte, dünya çapında bir şok dalgası yarattı. Artık bu, sadece antropolojik bir merak konusu değildi. Bu, antik astronot teorisinin en sağlam, en somut, en çarpıcı kanıtı olarak sunuluyordu. İddia etti. Nommolar, Sirius sisteminden gelen gerçek, fiziksel varlıklardı. Uzaylı ziyaretçilerdi. Ve binlerce yıl önce Dogon atalarına, medeniyetin yanı sıra, kendi yıldız sistemlerinin kozmik haritasını da miras bırakmışlardı. Peki ya bu iddia doğru muydu? Gerçekten elimizde dünya dışı bir temasın kanıtı mı vardı? Yoksa bu inanılmaz hikayenin arkasında, çok daha sıradan ama bir o kadar da ilginç bir açıklama mı yatıyordu? İlk şüphe, zamanlama tuzağı, bir kronoloji sorunu. İşte tam burada, bu inanılmaz iddianın büyüsüne kapılmadan önce, bir dedektif gibi ilk ve en basit soruyu sormamız gerekiyor. Kronoloji tutuyor mu? Çünkü bir iddianın kadim olduğunu söyleyebilmemiz için, o bilginin, modern keşfinden çok daha öncesine dayanması gerekir. Peki, Dogonların Sirius B bilgisi bu testi geçiyor mu? Gelin, tarihlere birlikte bakalım. bin sekiz yüz kırk dört, Alman gökbilimci Friedrich Bessel, Sirius A'nın yörüngesindeki düzensizlikleri matematiksel olarak inceler ve görünmeyen, çok ağır bir yoldaş yıldızın varlığını tahmin eder.
Bilim dünyası bu fikri ilk kez duyar. bin sekiz yüz altmış iki, Amerikalı teleskop yapımcısı Alvan Clark, o dönemin en güçlü teleskoplarından biriyle Sirius B'yi ilk kez gözlemler. Varlığı artık kesinleşmiştir. bin dokuz yüz on beş ile bin dokuz yüz yirmi sekiz arası gökbilimciler, Sirius B'nin bir beyaz cüce olduğunu, inanılmaz yoğunluğunu ve yaklaşık elli yıllık yörünge periyodunu netleştirirler. Artık bu, Batı astronomisinin kesinleşmiş, ders kitaplarına girmiş bilgisidir. Ve şimdi, Dogonlarla yoğun temasın tarihine geliyoruz. bin dokuz yüz otuz bir ile bin dokuz yüz otuz dokuz arası, Fransız antropolog Marcel Griaule, Dogonlar arasında saha çalışmaları yapar. Ogotemmeli ile o ünlü sohbetler bu dönemde gerçekleşir. Bu zaman çizelgesini bir düşünün. Sirius B'nin varlığı ve elli yıllık yörüngesi, Batı dünyasında kesinleşeli neredeyse yetmiş yıl olmuş. yetmiş yıl. Bu yetmiş yıllık zaman aralığında neler olabilirdi? Bölgeye gelen Fransız sömürge memurları, misyonerler, tüccarlar, gezginler. Özellikle misyonerler eğitimli insanlardı ve astronomi gibi konulara ilgi duyabilirlerdi. Bir misyonerin bir Dogon yerlisine, belki de bir gece gökyüzünü seyrederken, şu gördüğün en parlak yıldızın görünmez, çok ağır bir kardeşi var ve elli yılda onun etrafında bir tam tur atıyor gibi basit bir bilgiyi aktarmış olması, teorik olarak mümkün değil mi? Bu bir kanıt değil elbette. Ama bu, olağanüstü bir iddia için, olağanüstü olmayan, son derece makul olan şu alternatif açıklamayı sunar. Bu bir zamanlama tuzağıdır. Eğer Dogonlar bu bilgiyi gerçekten kadim bir gelenekle korumuş olsalardı, bunun izlerini, Batı'nın keşfinden çok daha öncesine, diyelim ki bin yedi yüzlere veya bin altı yüzlere ait yazılı veya somut kültürel kanıtlarda görmemiz gerekirdi. Ancak böyle bir kanıt yok. Elimizdeki tek şey, Batı keşfinden sonraki bir dönemde, bir batılı antropolog tarafından kayda geçirilmiş bir anlatı. Yani, ilk ve en basit kontrolümüz olan kronoloji testi, bu hikayenin kadimlik iddiasına dair ciddi şüpheler uyandırıyor. Bu birinci şüphemiz. Ama dedektiflik bitmedi. Sıradaki sorumuz, bu sırrın saklandığı sosyal yapıya dair. Bu bilgi, yüz bin kişilik bir toplulukta nasıl bu kadar uzun süre saklanabildi? Bir sır bu kadar küçük bir toplulukta nasıl saklanır? İlk şüphemiz zamanlama üzerineydi. Şimdi ise ikinci ve belki de daha da çarpıcı olan şüphemize geçiyoruz. Bu sırrın saklandığı sosyal yapı. Antik astronot teorisyenleri, bu bilginin Dogonların ezoterik, yani gizli bir iç çemberi tarafından nesiller boyu korunduğunu iddia eder. Peki, bu varsayım sosyolojik olarak ne kadar gerçekçi? Öncelikle boyutunu anlayalım. Marcel Griaulle'un bölgeye gittiği bin dokuz yüz otuzlarda tüm Dogon etnik nüfusunun yaklaşık yüz bin civarında olduğu tahmin ediliyor. Hatta daha önceki yüzyıllarda bu sayı çok daha azdı. Bu, büyük bir şehrin nüfusu değil, orta büyüklükte bir kasabanın nüfusudur. Şimdi, bu rakamı aklınızda tutun ve şunu düşünün. yüz bin kişilik, birbirine sıkı sıkıya bağlı, sözlü kültüre dayalı bir toplulukta, Sirius B'nin elli yıllık yörüngesi gibi hayati olmayan, son derece teknik bir bilginin, yüzlerce, hatta binlerce yıl boyunca, sadece bir avuç rahip ve yaşlıdan oluşan bir iç çember tarafından mükemmel bir şekilde saklanabilmesi ne kadar olası?
Küçük toplulukların doğasında, bilginin, özellikle de bu kadar çarpıcı bir bilginin hızla yayılması vardır. Dedikodu, merak, ritüeller. Bilgi, su gibi en kestirme yoldan yayılma eğilimindedir. Ayrıca, bu tür topluluklarda savaş, kıtlık, hastalık gibi nedenlerle iç çemberin nesli tükenebilir. Bilgi, tek bir kişiye bağlıysa, o kişi öldüğünde bilgi de sonsuza dek kaybolur. Bir an kendi hayatınızı düşünün. Yüz kişilik bir aile toplantısında bile bir sırrın uzun süre saklanması ne kadar zordur. Peki ya yüz bin kişilik bir aile? Bu sosyolojik gerçek, bize iki olası senaryo sunar. İnanılmaz bir istisna. Dogonlar, insan sosyolojisinin doğal kurallarını aşan, inanılmaz bir sırdaşlık ve gizlilik başarısı göstermişlerdir. Çok daha makul açıklama. Bu bilgi, dışarıdan nispeten yakın bir tarihte, tıpkı kronolojimizin gösterdiği gibi, gelmiş ve bu küçük, sıkı dokulu toplulukta hızla yayılarak, Ogotemmeli gibi bir bilgenin zihninde mevcut Nommo mitolojisiyle birleşmiştir. Küçük nüfus ve bilginin doğası, kadim ve ezoterik bir sır iddiasını taşımakta zorlanıyor. Bu ikinci büyük şüphemiz. Ancak, dedektiflik masasında başka cevaplanmamış sorular da var. Örneğin, bu sentezi yapmak için kullanılan hammadde, yani Nommo miti, gerçekten Dogonlara özgü ve eşsiz mi? Yoksa onu besleyen daha geniş bir mitolojik havuz mu var? Karşılaştırmalı mitoloji. Nommo gerçekten o kadar eşsiz mi? İlk iki bölümde, kronolojinin ve sosyolojinin bu hikayeye dair şüphelerimizi nasıl artırdığını gördük. Şimdi ise üçüncü şüphemize, bu bilginin monte edildiği temele, yani Nommo figürünün kendisine bakma zamanı. Çünkü eğer Nommo, Dogonlara has, benzersiz bir varlık olsaydı, bu onu daha gizemli kılabilirdi. Peki, durum bu mu? Antik astronot teorisyenleri, Nommo'yu neredeyse bir uzaylı prototipi olarak sunar. Ancak, mitolojiye biraz daha geniş bir pencereden baktığımızda, aslında oldukça tanıdık bir hikaye ile karşılaşıyoruz. Nommo, Dogon kozmolojisinde suların efendisidir. Yarı insan yarı balık amfibi formundadır. Ve en önemlisi, bir kültür kahramanıdır. Yani insanlara medeniyeti, düzeni, tarımı ve sanatı öğretmek için gelmiştir. İşte bu tanım, aslında dünya mitolojisinde oldukça yaygın bir arketiptir. Yani evrensel bir izlektir. Hemen birkaç örnek verelim. İlk ve en çarpıcı benzerlik, Antik Mezopotamya'da karşımıza çıkar. Oannes. Sümer ve Babil kayıtlarına göre Oannes, tıpkı Nommo gibi, yarı balık yarı insan formunda bir varlıktır. Ve yine tıpkı Nommo gibi, insanlara yasaları, matematiği, tarımı, yazıyı ve mimariyi öğretmek için denizlerden çıkmıştır. Aradaki benzerlik inanılmazdır. Sudan gelen, amfibi bir formu olan, medeniyet getiren öğretmen. Bir başka güçlü örnek ise, Batı ve Orta Afrika'nın büyük bir bölümüne yayılan Mami Data inancıdır.
Mami Data, genellikle bir deniz kızı formunda betimlenen, güzellik, bolluk ve bazen de tehlikeli bilgeliği temsil eden bir su ruhudur. Form farklı olsa da, Nommo daha çok cinsiyetsiz veya çift cinsiyetliyken Mami Data dişildir. Her ikisi de suyun gizemli, yaratıcı ve bilgi dolu gücünün tezahürüdür. Hatta, Dogon isminin kendisinin, Mezopotamya'daki balık tanrısı Dagon'le fonetik benzerliği de dilbilimciler ve teorisyenler tarafından sıkça dile getirilir. Peki, bu bize ne anlatıyor? Bu, Nommo'nun Dogon kültüründe önemsiz olduğu anlamına gelmez. Tam tersine, onun ne kadar güçlü ve köklü bir mitolojik arketipin parçası olduğunu gösterir. Dogonlar, kendi coğrafyalarında ve kültürel süzgeçlerinden geçirerek, bu evrensel figüre kendi özgün yorumlarını katmışlardır. Ancak, bu durum aynı zamanda çok önemli bir kapıyı daha aralar. Eğer Nommo gibi bir sudan gelen öğretmen figürü zaten mitolojilerinin temel taşlarından biri ise, dışarıdan gelen yeni ve çarpıcı bir bilgiyi, Sirius B detaylarını bu güçlü ve tanıdık kalıba döküp, onu zenginleştirmek son derece doğal ve yaratıcı bir zihinsel süreç olurdu. Yani, Sirius B bilgisi, hiç yoktan, tamamen yeni bir mit yaratmak yerine, hali hazırda var olan, sağlam ve köklü bir mitolojik çatıya Nommo efsanesine sonradan entegre edilmiş olabilir. Bu, onu anlamlı kılmak için kusursuz bir zemin hazırlardı. Özetle, Nommo'nun kendisi bir sır değil, dünyanın dört bir yanında benzerleri görülen, kadim ve saygın bir mitolojik figürdür. Asıl sır veya anomali, bu figüre sonradan eklenmiş gibi duran o spesifik astronomik detaylardır. Ve bu bizi en can alıcı dördüncü şüphemize getiriyor. Tabuta çakılan son çivi. Peki, kanıt nerede? Şimdiye kadar üç büyük şüpheyi masaya yatırdık. Kronolojik uyumsuzluk, sosyolojik zorluk ve Nommo'nun mitolojik benzerlikleri. Ancak tüm bu mantık yürütmeleri bir kenarda dursun. En basit ve en güçlü soruyla yüzleşme zamanı. Bu soru, antik astronot iddiasının kalbine saplanacak nitelikte. Eğer Nommolar bu kadar ileri bir astronomi bilgisini ve modern sanatları Dogon atalarına öğrettiyse, bunun somut kanıtı nerede? Şunu açalım. Bir medeniyete, gözle görülmeyen bir yıldızın yörünge mekaniğini öğretecek kadar ileri bir teknoloji ve bilgi birikimi transfer edildiği iddia ediliyor. Bu, olağanüstü bir savdır. Peki, böyle bir temasın ve bilgi transferinin arkeolojik, teknolojik veya kültürel çıktısı ne olurdu? Dogonların yaşamına baktığımızda, komşuları olan diğer Batı Afrika kabilelerinden, Bambara, Songhai ve başkaları, teknolojik veya bilimsel açıdan kökten farklı, ileri bir medeniyet görmüyoruz. Tam tersine, teknoloji, taş aletler, basit tarım aletleri, geleneksel mimari, ki bu mimari kendilerinden önce bölgede yaşayan Tellem halkından devraldıkları mağara ve kayalık evlerle benzerlik gösterir. İleri metal işleme, mühendislik veya yazılı sisteme dair bir kanıt yok. Tarım, temel tahıl tarımı ve hayvancılık. Komşu kültürlerden devrim niteliğinde bir farklılık göstermez. Sanat, elbette ki kendilerine özgü, muhteşem maskeleri ve sembolizmi vardır. Ancak bu sanat, modern sanatlar iddiasını kanıtlayacak, çağının ötesinde bir teknik veya malzeme bilgisi sergilemez. Kökleri, diğer Afrika sanat gelenekleriyle ortaktır. Burada inanılmaz bir uyumsuzluk var.
Bir yanda, evrenin işleyişine dair sofistike bir bilgi iddiası, diğer yanda ise o bilgiyi üretmek, kullanmak veya ondan türetecek herhangi bir teknolojik sonuç çıkarmak için gerekli altyapıdan yoksun, geleneksel, komşularından bu açılardan belirgin hiçbir farkı olmayan bir kırsal toplumun somut gerçekliği. Düşünün, size kuantum fiziğinin sırlarını öğreten birileri geldi ama size tekerleği veya yazıyı göstermedi, metalleri işlemeyi öğretmedi, matematiksel bir sistem bırakmadı. Sadece, pratik hayatınızda hiçbir işlevi olmayan, ancak binlerce yıl sonra doğruluğu anlaşılacak bir ezber bilgi verip gitti. Bu ne kadar mantıklı? Ogotemmeli'nin modern sanatlar olarak çevrilen ifadesi büyük olasılıkla, medeniyetin temel taşlarını, belki çömlekçilik, dokumacılık, belirli inşaat teknikleri ifade ediyordu. Bunlar ise, her kültürün kendi iç evrimiyle veya komşu kültürlerle etkileşimle geliştirdiği, sıradan insani becerilerdir. Uzaylı teorisi gerektirecek bir durum yoktur. Sonuç olarak, bu kanıt nerede sorusu, iddianın en zayıf halkasıdır. İleri bir dış temas, geride mutlaka bir iz bırakır. Dogon kültüründe ise, iddia edilen bilginin ağırlığını taşıyacak bir teknolojik veya bilimsel çıktı yoktur. Bu durum, Sirius B detayının, zaten var olan bir medeniyet mitinin, Nommo, üzerine sonradan işlenmiş bir süsleme olduğu ihtimalini belirgin düzeyde güçlendirir. Bu süsleme ne kadar çarpıcı olursa olsun, altındaki temel yapıyı değiştirmez. Sonuç, büyük resim, en makul açıklama nedir? Tüm bu sorgulama sürecinin sonuna geldiğimizde, ortaya çıkan tablo oldukça net. Bir dedektif gibi delilleri tek tek inceledik ve her biri bize aynı yönü işaret etti. Şimdi, tüm bu parçaları bir araya getirip büyük resme bakalım. Öncelikle, olağanüstü iddialar, olağanüstü kanıtlar gerektirir. Uzaylılar binlerce yıl önce geldi ve bir kabilenin mitolojisine bir yıldızın yörünge periyodunu işledi iddiası, şüphesiz ki çok çarpıcı. Ancak önümüzde, bu iddiayı destekleyecek ne yazılı bir kanıt, ne arkeolojik bir bulgu, ne de teknolojik bir kalıntı var. Bir de, Griaules'ün tüm bu veriyi hatasız, doğru ve tarafsız biçimde aktardığını varsaydık. Halbuki, Griaules'ün astronomi eğitimi de olduğunu hesaba katan başka bir teori de şöyle diyor. Griol ve Ogotemmeli uzun günler boyunca konuşmuşlar. Bu zaman zarfında, Griol muhtemelen istemeyerek de olsa Ogotemmeli'nin anlatısını etkilemiş olabilir. Ancak, bu teori de başka soru işaretlerine kapı açıyor. Oysa, düzgün bir açıklama yapabilmek için zaten yeterince malzeme toplamış durumdayız. Elimizdeki tüm veriler, çok daha sıradan, dünyevi ve insani bir açıklamayı işaret ediyor. bir. Fırsat vardı. Sirius B bilgisi, Batı'da kesinleştikten yetmiş yıl sonra Dogonlarla kayda geçirildi. Bu, bilginin kültürel temas yoluyla, misyonerler, tüccarlar, sömürgeciler veya bizzat Griaules'ün kendisi aracılığıyla, bölgeye ulaşması için bolca zaman demekti. iki. Ortam uygundu. yüz bin kişilik küçük ve sıkı dokulu bir topluluk, yeni ve çarpıcı bir bilginin hızla yayılıp mevcut inanç sistemine entegre edilmesi için ideal bir sosyolojik zemindi. Çünkü bir. Ham madde hazırdı.
Nommo, bu yeni bilgiyi içine almak için zaten var olan, güçlü ve evrensel bir mitolojik kalıptı. Ogotemmeli gibi derin bir bilge için, bu yeni astronomik bilgiyi, kozmolojilerinin merkezindeki bu öğretmen figürüyle birleştirmek son derece yaratıcı ve anlamlı bir sentez olurdu. iki. Kanıt eksikliği çarpıcıydı. İleri bir bilgi transferi iddiası, beraberinde ileri bir maddi kültür getirmeliydi. Dogonların geleneksel yaşam tarzı ise bu iddiayla temelden çelişiyordu. Peki, tüm bunlar bizi nereye götürüyor? En makul ve tutarlı açıklama şudur. Dogonların Sirius B'ye dair teknik bilgisi, bir kadim sır değil, on dokuzuncu yüzyılın sonu ile yirminci yüzyılın başı arasında yaşanmış bir kültürel temas ve bu temasın, yaratıcı bir zihinsel sentezle mevcut mitolojiye monte edilmesinin hikayesidir. Bu, Dogonların zekasını veya kültürlerinin derinliğini küçümsemek değil, tam tersine onların uyum sağlama ve yeni bilgileri kendi dünya görüşleri içinde anlamlandırma konusundaki olağanüstü yeteneğini vurgulamaktır. Ogotemmeli, bir sahtekar değil, muhtemelen bir dahiydi. Dogonlar ve Sirius gizemi, bize uzaylıların değil, insanlığın hikayesini anlatır. Merakımızı, yaratıcılığımızı, mitlere olan ihtiyacımızı ve kültürlerin buluştuğunda nasıl yeni anlamlar üretebildiğini gösterir. Gerçek mucize, yıldızlardan gelen ziyaretçilerde değil, bu topraklarda, sarp kayalıkların gölgesinde, evrenle kendi benzersiz bağını kurmuş insan zekasında yatar. Belki de aradığımız tüm cevaplar, yıldızlarda değil, bu hikayeyi anlatan ve ona inanmaya, onu çözümlemeye çalışan bizlerde, yani insanın kendisindedir. Böylece bu videonun da sonuna geldik. Yok hoca, sen yanlış biliyorsun diyenleri yorumlara beklerim. Videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın.